Demirhindi nasıl bir şey? Böyle çamur gibi bir şey arkadaşlar. İçinde çamur gibi bir şey var. Demirhindi faydasından bahsettikten sonra şimdi biraz da demirhindi sirkesini inceleyelim. Sonra tarifine geçelim. Demirhindi nasıl bir şey? Bakın öncelikle ben şöyle söyleyeyim. Kış ayında başladığım için ben bunu yapmaya Aralık sonlarıydı. Havalar soğuk idi. Bakın demirhindi nasıl bir şey? Böyle çamur gibi bir şey arkadaşlar. İçinde çamur gibi bir şey var. Burada bulgur karışımı var. Şu an bu bulgur sirkenin mayası olduğu için. Evet, ben bulgur kattım sirke yapmak için. Çünkü bu şerbeti yapılıyor, sonra posası atılıyor. Ben posasını atmadım. Demirhindi şerbeti yaptıktan sonra posasını ya atmayın. Demirhindi şerbeti de çok güzel bir şey oluyor. Böyle asitli, gazlı bir şey oluyor. Ağzını açarken pos diye böyle asitli, gazoz gibi ses çıkıyor. Demirhindi şerbetinden hatta o yüzden çekiniyorsunuz. Acaba alkole mi dönüşüyor? Alkol mü oluyor falan diye. Arkadaşlar demirhindi şerbetinin özelliği böyle. Sirkesi de böyle. Peki sirkesini nasıl yapıyoruz? Demirhindi şerbetinin sirkesinin şu anda ben Aralık ayının sonlarında yaptığım için belki 15-20. günlerindeyim. Zaten direkt dibine çöküyor. Çünkü posa olduğu için o suyunu, nemini almış ve direkt dibine çöküyor. Fakat ne oluşturdu bende? Biraz kef oluşturdu. O kefi süzdüm arkadaşlar. Üzerindeki kefi süzdüm. Ve tekrar beklemeye koyuldum. Bu kefi anayı görünceye kadar alacaksınız. Sirkelerinizde ne sirkesi olursa olsun, elma sirkesi de olsa, demirhindi, ayva sirkesi de olsa bu kef arkadaşlar zaman zaman ne olduğu belirsiz sebepler yüzünden evet oluşuyor. Kef üzerine uzun bir videom var. Onu da izleyin. Orada bazı kef sebeplerini paylaştım sizinle. Çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi demirhindi sirkesini nasıl yapacağız? Öncelikle posası bakın dibinde. Posası dibinde. Onun üzerine silme su dolduruyoruz. İşte 1 kilo demirhindi varsa veya yarım kilo. Bu 3 kiloluk bir şişe arkadaşlar. Üzerine silme dolduruyoruz. Yani 1 kiloya 3 kilo veya yarım kiloya 3 kilo su gibi bir oran belirleyin. Çok önemli değil. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker koyabilirsiniz. İsterseniz 6 yemek kaşığı şeker koyun. Daha yoğun bir asetik asit dönüşümü sağlayabilirsiniz. İlla ki de bunda bir bahis yok. Şu kadar şeker olsun diye ama çok fazla aşırı şeker koymuyoruz tabii ki. 6 kaşığı yani 6 yemek kaşığını geçmesin şekeriniz. Daha sonra biraz yani bir çay bardağı kadar ben bulgur koydum arkadaşlar buna. Yani 3 kiloluk sirkeye 1 çay bardağı bulgur koydum. İnce çiğ köftelik bulgur vardı bende, onu kullandım. Siz istediğiniz bulguru kullanabilirsiniz. Biraz nohut atabilirsiniz. Bir de bir çay bardağı da önceden kalma elma sirkesi. Ev sirkesi koydum arkadaşlar bunun içine. Mayalanma hızlansın diye. Evet, demirhindi sirkemiz gün be gün karıştırmanız gerekmiyor. Çünkü çok çabuk hızlı bir şekilde posa olduğu için Çabucak posalar dibine çöktü ve artık üzerinden kef vermeye başladı. 5-10 gün içinde kef veriyor. Belki de sizde kef vermeyebilir. Bende verdi. Bu kef biraz şansınıza bağlı diyebilirim. Kullandığınız kaptan diyebilirim. Çeşitli malzemelerden, kullandığınız malzemelerden diyebilirim. Ama bunun videosu var. Dediğim gibi daha önceden izleyin. Kefin alıyorsunuz arkadaşlar düzenli. İlk 20 gün içinde, belki 20. günlerde falan anası oluşmaya başlar. Hala kef varsa, ana oluşmadıysa yine kefini alıyorsunuz. Ana oluşuncaya kadar arkadaşlar çaydanlık süzgeciyle bunu, kefini düzenli alıyorsunuz. Ana oluşuncaya kadar bir sabah o anayı göreceksiniz, ben inanıyorum. Çok uğraştım hocam, analar bir türlü oluşmuyor diyenler var. Ana oluşması artık şart değil. Kefin bir şekilde önüne bazen geçemeyebiliyorsunuz. Ancak düzenli olarak devam ederseniz ben artık kefin anaya dönüştüğünü göreceğinize inanıyorum ve söylüyorum. Bunu ispatlıyorum da. Daha önceki videolarda ispatladım. Peki neye bakacağız? Artık sirke hala anaya dönüşmediyse neye bakacağız? 2 ay tamamlandı, hala kef oluyor. Bu sefer sirkenin arkadaşlar tadına bakıyorsunuz, kokusuna bakıyorsunuz. Kokusu ve tadı artık ben sirke oldum der size. Genzinizi yakar. Artık o şekerimsi tattan daha çok ekşimsi tat vardır. Eğer 2 ayı tamamladıysanız artık daha fazla beklemeniz şart değil. Ama 3 ayı tamamlayıp da sirke yapanlar da var. O daha güzel bir sirke oluyor. O zaman süzme zamanı gelmiştir. 2 ayı tamamladıysanız süzünüz ve sirkenizi kullanınız. Demirhindi sirkesi de böyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kalp damarlarınız için, sinir sisteminiz için çok faydalı bir şey demirhindi. Şimdiden şifa olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.